Manifest'i gerçekten seviyor musun? Hadi hızlı quiz başlıyor. Manifest hangi platformda en ünlü? A. YouTube, B. Spotify, C. Twitter.
Five, four, three, two, one.
Hadi ya, yapabilirsin, sana inanıyorum. Cevap A. YouTube. Tebrikler. Manifest genelde hangi videolara tepki verir? A. Yemek videoları, B. Komik videolar, C. Belgeseller.
Five, four, three, two, one.
Hadi süre bitiyor. Cevap B. Komik videolar. Tebrikler. Manifest'in sevilen yanı nedir? A. Çok ciddi olmaları. B. Samimi olmaları. C. Konuşmamaları.
Five, four, three, two, one.
Yapabilirsin. Cevap B. Samimi olmaları tabii ki. Videoları genelde nasıl çekiyorlar? A. Tek kişi. B. Birkaç kişi. C. Hep misafirli.
Five, four, three, two, one.
İnşallah bunu yaparsınız. Cevap B. Birkaç kişi. Altı kişiler. Neden izleniyorlar? A. Korkutucu. B. Tepkileri doğal. C. Haber veriyorlar.
Five, four, three, two, one.
Hadi hadi hadi. Cevap B. Tepkileri doğal. Onları en çok ne şaşırtır? A. Yemek tarifleri. B. Komik kazalar. C. Matematik dersleri.
Five, four, three, two, one.
Süreniz bitiyor. Cevap B. Komik kazalar. Videolarda en çok ne yapıyorlar? A. Sessiz durmak. B. Tepki yorum. C. Yemek tarifleri.
Five, four, three, two, one.
Hadi hadi hadi. Cevap B. Tepki yorum. Taraftarları onları nasıl tanımlar? A. Asık suratlı. B. Sempatik.
Five, four, three, two, one.
Sorular basit mi zor mu? Hadi devam. Cevap B. Sempatik. En çok hangi videolara gülerler? A. Hayvan videoları. B. Belgeseller. C. Reklamlar.
Five, four, three, two, one.
Süre bitiyor. Hadi.
Doğru cevap A. Hayvan videoları. Manifest neden çok seviliyor? A. Kavga ediyorlar. B. Yapmacıklar. C. Eğlenceli ve samimiler.
Five, four, three, two, one.
Bu son soru. Hadi yapabilirsin. Cevap C. Eğlenceli ve samimiler. Sen kaçta kaç yaptın? Yorumlara yazmayı unutma. Bye.